Sefer şarjı geldi bana. İnanabiliyor musunuz şu an? İnanamıyorum. Bu hesabıma kaç gündür girmiyordum. Bana ücretsiz şey verdi tekliflerden. Hatta göstereyim, benim şeyim 9 seviye. Şimdi ben bunu 11 seviye yaparsam ben alacağım. Allah'ım, inanamıyorum, inanamıyorum. Bu hesabıma kaç gündür girmiyordum. Bana bedava Frank verdi. Bedava Colt verdi. Bu arada benim Colt'um yoktu. Ve bedava Gus verdi. Max da verdi. Sanırım yarın Mortis'i açacağım gibi gözüküyor. Tek seferlik bir teklif. Ay! Bekleyin. 100 TL'lik teklif geldi üstüne. Üstüne üstlük normalde 300 lira olan şey şu an 200 TL. Hiper şarj geldi. En az hesabım, en seviye bu. İnanamıyorum ya. Bayılacağım bu arada birazdan. Ben karakterimle bir tane maç atayım. Oha, adam 7 seviye olmuş. Ben bunu almadım ki arkadaşlar, benim Frank'im yoktu hiçbir şekilde. Ve bana Frank geldi. Hiç oynamadım. Sıfır kupalı. Nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. Şanslı insanlardan biriyim işte aslında. Frank oynamayı... Aa, vurmuyor. Arkadaşlar vurmuyor. Bakın, hiçbir şekilde vurmuyor. Abi vurmadı, nasıl ya? Bir dakika, canımı azaltacağım ben. Canınızı azaltınca vurmuyor. Garip. Yaptım, vurmuyor.
Az önce vurmadım. Neden öyle bir şey oldu hiç fikrim yok. Görev tamamlamak benim için. Bakın olur olmaz hemen zaten size bağlandım yani. Abi şu seviyelerinden bir şey çıkarsa benim aklım gider bu arada. Oo, bayağı bir görev gelmiş yine. <laughs> Bir dakika, bana özel indirim gelirse bu arada iyi olur. Gerçek hesabım olmayan şey yedek hesabıma oluyor ya. Sinir ediyor beni. Arkadaşlar şimdi sizin gerçek hesabınızda böyle bir şey oldu mu? Benim olmadı. Ne? Adam ismini 8 3 yapmış. Bye bitch. What bitch? Şöyle atalım hemen golümüzü. Arkadaşlar bir de ben böyle Brawl Stars oynamayı seven bir insanım. Gerçek hesabım olmaması beni çok üzdü. Arkadaşlarım oluyor bana neden olmuyor diye trip atıyordum. Tripim başa gitti yani. Yedek hesabım olması şu anda şaka mı yani? YBC'de falan Onur Bilge Yeter'de oluyordu, görmüştüm ben bir kere. Abi sizin şansınıza bir şey gelir mi? Ya neden ender çıkıyor arkadaşlar, hep ender çıkıyor. Ender olmasa iyi ya. Bekleyin. Siyah. Yarın Mortis verirse bu arada şaşmam. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ya tamam madem destansı niye olmuyorsun? Yarın bir şey verecek mi ona bakacağım. Var harbiden ben kaç gündür yoktum. Ver şunu. Ver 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 ya. Arkadaşlar bu arada bu 200 TL ne zaman oldu? Bu kostümü çok seviyorum.
Oyun bunu tamamlamı beklemiyor. Bekliyormuş. Elim gitti. Evet arkadaşlar. Lütfen herkes şu anda site hediyesine oy vermeyi kesin. 50'de 50 yaptık. Şu anda onun yapılması lazım ya. Bir yarım saati kalmaz o gelir. Bu arada. Yarım saat White. Ver artık bana. Oha! Hadi atarsın, atarsın oğlum. Hadi atarsın. Oha! Bana ver, ben atayım. <laughs> Ne yapmak gibi olmadım ama. Görev tamamladık. Yes, spreyi açtım. Açtığımız sprey de öyle böyle değil arkadaşlar. Yani çok güzel. Şu spreyi de çok seviyorum. Koleksiyonluk spreyler var. Ben bunları açamadım ya. Bu arada elmasları almış başını uçmuş. Arkadaşlar yani ben şimdi şurası gitti bende de. Yani şimdi Mortis alabileceğim mi ben? Mauro Icardi var arkadaşlar. Evet, şaşırmadım. İnsanlar benim arkadaşlarıyla. Özellikle Galatasaraylıların bana takılması var bu ara. Arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim. İnsanlar nedense Galatasaraylı zannediyor beni. Ben Fenerbahçeliyim. Evet. Bütün renkleri sevmiyorum. Yani tek sevdiğim renkler siyah, lila, ay koyu mor. Bir de sarı ve lacivert. Evet, Fenerbahçe'nin renklerini sevmem. Okulların 1907 edisini geçti. Melodi teşekkür ederim.
Melodious.
Tepki bende. Ah.
Böyle tek anne. Çok gıcık ediyorsun sen. Benim tek anne. Oh! Bağırılamamazlık ah diyorsun ya. Melodi tek anne. Ah! Yarın sanırım bana şey gelecek. Yarın bana direkt şey gelecek. Mort. Saklanalım bunlar anasını sikecek yoksa. Gel aşkım. Gel gel. İmdat! Mala bak mala. <laughs> Arkadaşlar şunlar mal.
Where will I put my friends?
Hiç şaşırmadım. Gıcık oldum. Gıcık oldum. Ya siz neden böylesiniz abi ya? Durun durun durun, ne yapacağım acaba? What the fuck? What the fuck? Ama bunlar beni öldürüyor bunu koyayım. Üzgün arkadaşlar, küfür etmek istemesem ve bir de bu mallar yani beni küfrettiriyor. Bak bunun beyin varmış bunun içinde. Arkadaşlar bu köyün içinde beyin varmış. Beyinsiz olsaydı atamazdı. Şaka yapıyorum. Herkesin beyni var. Benim de beynim var. Beyinsiz devam insanlara. Şaka yaptım. Benim kostümü çok güzel değil mi?
What a fascinating biosphere.
Şunu da
Sweet nectar.
arkadaşlar bir de bu kadın nasıl uçuyor acaba? Profil simgemi değiştireceğim.
Sorry, didn't see you there.
Profil simgesi verdi mi acaba bu bana?
Be cool. İ, i. Bea'nin sesi bazen beni gıcık ediyor. Neden bilmiyorum. Bazen de "Aa, çok tatlı" geliyor. Em. Yani yumurta kafalı. Em. Aferin kız sana. Herkes öldürmüş kanka. Dı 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 dı. Mesela Mandarayım diyoruz. Ve açıyoruz. Allah'ım lütfen yerinden bir şey ver. Gizemli çıktı. Gizemli çıktı. Arkadaşlar ne gelir şu anda yazın. Yorumlara yazın. Bekliyorum. Açıyorum, açıyorum, açtım. Hiçbir şey gelmedi ya. Bacım gizemli ya. Çok mutlu olursun. O mutluluğun bir anda gider ya. Ya bari karakter çıksaydı abi. 8.
Buenas noches.
2 8 yapacağım abi.
Too pretty for pain.
Right time baby. Ow. Lan benim bunun ne zamandan beri var? Wow. Bu kostüm bende varmış, hiç haberim yok. Ciddiyim, yok. E, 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 e. Çok gizlice yaklaştı. Ultisi var. Hayır.
13 kupa veriyorlar. Evet arkadaşlar. Videomuzu bayağı uzattığım için sorry. Ama az önce sanırım bana yarın Mortis verecekmiş gibi duruyor. Bu son maçım. Sizin de son izleyişiniz olacak. Bye. Evet arkadaşım, şimdi ne yapmam gerektiğini anlıyorsunuz. Gay, play, get the fuck, wake up. Bir şey verin size. Değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Bir. İki.
Mythic.
Bismillahirrahmanirrahim. Burada benim benim bekliyor. Allah sen beni karakterler yarabbim. Para mı?
Free energy!
Düşünsenize, dua ediyorsunuz. Bir bok çıkmıyor içinden.
You look bored.
Ay, özür dilerim, sizi unuttum ben.